None of it matters.
Ha. Ha.
I don't love you anymore.
Demir sana.
Çok güzel orta.
Helal.
Oy!
Falso olarak gitti ha top. Ha zenny sende zenny. Vuramadı o.
Demir sağdayım.
Ay.
Messi misin?
Ay.
Messi misin lan? Ay! Ne yaptım lan ben? Yoksa
Kurtardı. Helal lan.
dedim sen mal gibi bir şeyler yaptın. Sen kendi kendini buldun. Bir quite amına koyayım.
Grizz amına. Demir. Ananı sikeyim.
Bitirdim.
Ben sizin videonuzun hepsini beğeniyorum da siz benimkini neden beğenmiyorsunuz? Hepsini beğeniyorum ben. Benimkini niye beğenmiyorsunuz hepsini? Ben engelliyim, tamam mı? Benden uğraşma TikTok. Zaten sakatı engellileri banlarsınız. Tamam mı TikTok? Şu kafana iyi sok TikTok. Kafana iyi sok. Kafana iyi sok bunu.